Arkadaşlar merhaba, Mustafa Durak ben. Kristal Türkiye Plus Gayrimenkul Broker'ıyım. Bugün bahsedeceğim konu gayrimenkulde bölge uzmanlığı ve alan uzmanlığının önemi. Gayrimenkul sektörüne girmiş olan kişilerin yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi kendilerine bir uzmanlık alanı belirlememiş olmalarıdır. Ve inanın bu uzmanlık alanı belirlememe hikayesi onlara ciddi zaman ve para kaybettiriyor. Özellikle uzmanlık alanına baktığımızda iki farklı uzmanlık ön plana geliyor. Bunlardan bir tanesi alan uzmanlığı. Yani alan uzmanlığı derken hangi tip gayrimenkullerle ilgili uzmanlaşmak istiyorsunuz? İkinci uzmanlık alanında bölge uzmanlığı. Yani mutlaka kendinize çalışacağınız, müşterilere daha faydalı olabileceğiniz, yaşadığınız yere çok daha uygun olacak olan bir bölgede tespit etmiş olmanız gerekiyor. Sektöre girmiş ve gerçekten ciddi başarılar elde etmiş olan gayrimenkul danışmanlarına baktığımızda bunların en büyük ortak özelliği kendilerine mutlaka bir uzmanlık alanı belirlemiş olmaları. Bölge uzmanlığının en büyük avantajlarından bir tanesi bir kere o bölgedeki hangi tip gayrimenkuller var, hangi fiyat aralıklarında şey yapıyor, bölgenin demografik, demografik yapısına hakim oluyorsunuz. Bölgedeki insanların beklentileri, bölgedeki insanların ihtiyaçlarını çok daha net görebildiğiniz için size bu taleple gelen müşterilere çok daha kısa zamanda onların ihtiyaçlarına cevap verme imkanı sunuyor. Mesela diyelim ki Kristal Plus ofisinde çalışan iki ayrı danışman düşün. Bunların ikisi de bölge uzmanı olarak Özce'yi seçmiş olabilirler. yirmi üç Nisan'ı da seçebilirler. Çünkü bölgedeki gayrimenkul şeyleri, sayıları o kadar fazla ki. Burada tabii önemli olan konu şu, bölge uzmanlığında özellikle seçmiş olduğunuz alan uzmanlığı ile beraber diyelim ki konut çalışmaya karar verdiniz. O bölgede bir kere seçmiş olduğunuz uzmanlık bölgenizde sizin devir daiminizi sağlayabilecek olan sayının iki bine ulaşması lazım. Yani iki bin gayrimenkulün yıllık yüzde beşinin el değiştirdiğini düşünürsek bu ne yapar? iki bin elli gayrimenkul yapar. Sektöre yeni başlayan bir kişinin öncelikle en büyük amacı tabii ki etki çevresinden başlıyor. Ama etki çevresi tabii çok uzun soluklu olmaması lazım. Yoksa etki çevresi size gerçekten bölge uzmanlığından uzaklaştırabiliyor. O yüzden biz bize yeni başlayan danışmanların büyük bir kısmına evet ilk etapta etki çevrenizdeki herkesin sizin gayrimenkul işi yap- yaptığınızı biliyor olması lazım. Dolayısıyla buradaki süreci halletmiş olmanız gerekiyor diyoruz ama mutlaka bu üç aylık altı aylık dönem içinde bir danışmanın mutlaka bölge çalışacağı bölgeye karar vermiş olması çok önemli. Neden? Çünkü o bölgede çalışan esnaf, o bölgedeki siteler, o bölgedeki şeyler, görevliler tamamıyla irtibata geçip onların tamamıyla tanış, tanışması bizim Danışman açısından çok önemli. Bölge uzmanlığının en büyük avantajlarından bir tanesi, e, özellikle satılığa çıkmış olan gayrimenkulleri eğer bir bölge uzmanlığı yapıyorsanız e, daha satılığa çıkmadan yakalama şansınız var. Kişinin duruşu, daha önceki tecrübeleri ve işte yetkinliği veya e, kendisini nerede e, daha mutlu hissedeceği de çok önemli. Dolayısıyla öncelikle biz danışmanlarımızın büyük bir kısmına konuttan başlamalarını e, tavsiye ediyoruz. Çünkü e, konuttan başlamak işin bence en önemli kısımlarından bir tanesi. Burada endüstriyel ve ticari gayrimenkuldeki pazarlama süreçleri biraz daha yoğun, biraz daha uzun soluklu olduğu için e, yeni başlayan bir danışman için üç aylık, altı aylık dönemler daha sıkıcı geçebilir. Bir konutu, yetkisini aldığı bir konutu eğer gerçekten etkin bir pazarlamayla ortalama kırk beş günde satma ihtimali oldukça yüksek. Dolayısıyla danışmanın hızlı, öncelikle hızlı işlem yapması, onun motivasyonunun artması ile ilgili ciddi katkılar sağlıyor. Dolayısıyla biz danışmanlarımıza öncelikle konuttan başlamalarını tavsiye ediyoruz. E, altı aylık dönem içinde de mutlaka e, çalışmaya karar verdikleri bölgeye e, en azından kafalarında oluşturmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü onların e, gayrimenkulle ilgili yolculuklarında e, çok önemli bir adım. E, danışman buna genellikle kendisi, şöyle söyleyeyim, kendisi tabii ki karar veriyor ama biz mümkün olduğunca danışmanların duruşları, yetkinlikleri doğrultusunda onun hangi alanda çalışması gerektiği ve hangi bölgede olması gerektiği ile ilgili de yönlendirmeleri yapıyoruz. Mesela ilaç sektörü geçmişi olan bir danışman ise bu, e, sağlık camiasındaki işte bugüne kadar çalışmış olduğu bir e, müşteri e, portföyüyle bize gelmiş oluyor. Dolayısıyla o danışmanın mutlaka özellikle o müşteri grubuna hitap edebileceği gayrimenkuller, hangi gayrimenkuller olabilir? Lüks konut olabilir, villa olabilir. Özellikle o kitlenin tercih edebileceği bölge ve alanlar, alanlarda çalışması, o bölgeleri kendine uzmanlık alanı olarak seçmesi ona çok daha zaman kazandıracaktır. Şimdi sahip olduğu yetkinlikleri, daha önce yapmış olduğu iş tecrübeleri, bütün her şeyi değerlendirip gerçekten o danışmanla ilgili doğru bölgeye karar verdikten sonra o bölge uzmanlığı ve çalışan danışmana çok ciddi katkıları olacak. Mesela bunu kısaca bir örnekleyelim isterseniz. Sadece belli bir alanda çalışan müşteri, şey danışman bir kere bölgesindeki bütün satılıklardan haberdar olacak. Bütün kiralıklardan haberdar olacak. Düşünün, Bursa'nın farklı farklı bölgelerinde e, portföyü takip eden bir danışman aynı anda o portföylere yetişmesi, oradaki müşterilere cevap verme şansı yok. Çünkü her bölgenin kendi içinde barındırdığı farklı bir müşteri profili var. Dolayısıyla hem danışman bu süreçlerle ilgili çok yorulmuş olacak, hem danış, Bek- müşteri beklentileri gerçekten havada kalmış olacak. Dolayısıyla mutlaka her danışmanın kendine bir uzmanlık bölgesi seçmesi ve bu uzmanlık bölgesiyle ilgili de gerekli çalışmaları yapıyor olması lazım.